Memleket hasreti ve özlemiyle geçen 99 yıl. Bundan tam 99 yıl önce 30 Ocak 1923 tarihinde Lozan Anlaşması'na ek olarak yapılan Türkiye Cumhuriyeti ile Yunan hükümeti arasında Türkiye'de yerleşik Rum Ortodokslar ile Yunanistan'da yerleşik Türk Müslümanların zorunlu göçünü öngören mübadele anlaşması imzalandı. 1 Mayıs 1923 tarihinden itibaren de sözleşme kapsamındaki insanlar zorunlu göçe tabi tutulmuşlardır. Bu sözleşme ile göçlerin yolu açılmış ve 1 milyon 200 bin Ortodoks Hristiyan Anadolu'dan Yunanistan'a, 500 bin Türk Müslüman da Yunanistan'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne göç etmişlerdir. Yunanistan'ı terk eden Müslümanların evlerine ancak %40'ı yerleştirilebildi. Gelen ve giden mübadillerin sosyal durumları da farklıydı. Türkiye'den giden mübadillerin büyük bir kısmı şehirliydi. Yunanistan'dan gelenler köylüydü. Türkiye'de de başarılı bir iskan politikası gerçekleştirilemedi. Zorunlu göç yalnızca göç eden insanları değil, göç edilen toplumda da büyük bir ekonomik yük getirmiştir. Ve bu sıkıntıları yalnızca göç edenler değil, göç edilen yerdeki insanlar da yaşamıştır. Mübadeleden bu yana 99 yıl geçmesine rağmen hala her iki ülkede yaşayan mübadillerin çocukları, torunları, atalarının yaşadığı, yurt edindiği toprakları ziyaret ederek duygulanıyor. Acının dini, dili, rengi yoktur, milleti yoktur. Bu da çekilen acıların ortak olduğunu göstermektedir. Bu vesileyle savaşlarda, göç yollarında ve terör saldırılarında yaşamlarını yitirenleri saygı ve rahmetle anıyor, çekilen bu acılar bir daha yaşanmasın diyorum. Bir göçmen kızı olarak aynı duyguları ben kendi adıma da ifade ediyorum. Çok zor yaşamlar geçirmiş olan herkes için aynı şeyi anıyorum.
Biz burada bugün bu soğukta bile rahatsız olduğumuzu görüyoruz kendi kendimize ama o gün insanların 99 sene önce geriye gidin. Şu meydan, bu sahil binlerce, on binlerce, 100 bin, 150 bin, on binlerce mübadilin geldiği ve gittiği, hareketli olduğu bir sahil. Biz şuradan bir evden eve taşınıyoruz da çektiğimiz sıkıntı bize uzun yıllar, uzun zaman sürüyor. O nedenle o günü düşündüğümüz zaman mübadele aslında mübadele Cumhuriyet dönemine damgasını vuran önemli tarihsel olaylardan biridir.
1923 Nüfus Mübadelesi Anlaşması ile Türkiye'de yaşayan 1 milyon 200 bin Rum, Yunanistan'da yaşayan 500 bin Türk Türkiye'ye göç ettirildi. Evlerini, yurtlarını gönülsüzce terk eden mübadillerin yaşadığı derin acılar nedeniyle acılar nesilden nesile anlatıldı. Bugün burada mübadeleyi anmaktaki amacımız tarihin karanlık sayfalarında yaşamak değil. Bu çok önemli. Tam aksine geçmişte yaşanan acılardan ders çıkartılarak günümüzdeki barış ve kardeşlik iklimini daha da güçlendirmektir. Amacımız budur. Ülkemizde milyonlarca mübadil kökenli vatandaşımız bulunmaktadır. Hiç şüphesiz Rumeli'nin, Selanik'in en büyük medarı iftiharı, yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'tür. Değerli katılımcılar, mübadelenin en yoğun yaşandığı kentlerden biri Tekirdağ ilimizdir. Biz de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak bu bilinçle mübadillerin hatırasını yaşatmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda <coughs> Uluslararası Mübadele Sempozyumu düzenledik ve bunu kitap haline getirdik. Oldukça çok güzel bilgiler var. Komşunun İftarı adlı programımızda Işıklar Mahallemizin eski ve yeni sahiplerini buluşturduk. 2021 yılı Mart ayında Balkan çalıştayımızı gerçekleştirdik. Aynı şekilde yakın bir zamanda düzenlenen İstanbul Balkan Şehirleri toplantısına bizzat ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak katılım sağladık. Orada da görüşlerimizi söyledik. Trakya Belediyeler Birliği bünyesinde yürüttüğümüz çalışmalar ile Balkan ülkeleri ile kardeşlik köprüleri kurmaya devam ediyoruz. <coughs> Türkiye'nin çağdaş ve aydınlık yüzü Cumhuriyet Halk Partimiz bünyesinde kurulan Balkan Masası, Balkan ülkeleriyle kültürel, sosyal ve ekonomik ilişkilerimizin daha da güçlenmesini sağlayacaktır. Biz de her zaman onların yanında olacağız. Bu duygu ve düşüncelerimle göç yollarında yaşamlarını yitiren, göç ettikleri yerlerde memleket hasretiyle yaşayan, güzel yurdumuzda barış ve kardeşlik iklimini yaşatan tüm mübadilleri rahmetle anıyor. Bu anlamlı etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Lozan Mübadelesi 30 Ocak 1923 tarihinde Türk Milletler Cemiyeti denetiminde Türkiye Cumhuriyeti ile Yunanistan Devleti arasında imzalanan zorunlu bir anlaşma ile 500 bin Türk ve Müslüman tebaa, 1 milyon 200 bin Rum ve Ortodoks tebaanın zorunlu olarak yer değiştirme göçüdür. Bu göçte ata dedelerimiz evlerinden, yurtlarından, barklarından, bağlarından, bahçelerinden ata dedelerimizi mezarlarına bırakarak göç ettirilmiştir. Hepsini saygıyla, minnetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun.
Tamam mı? 1, 2, 3.
Dur, dur fotoğraf çek.
Gökhan çeksene bizi ata.
Kapat.